Sevgili seyirciler merhaba. Sinem Şahinkaya ile Başarı Hikayeleri programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Türkan Zühel Demir. Kendisi spiritüel yaşam koçu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler iyisiniz.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Türkan Zühel Hanım, öncelikle bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Aslında ben bir matbaada çalışıyordum. Matbaada üretim müdürüydüm. 26 yıllık bir çalışma hayatım vardı. Geçen sene emekli oldum. Emekli olmadan önce bu alanlara zaten çok ilgim vardı. Ondan önce bir 2-3 yıllık bir eğitimlerden sonra geçen sene emekli olduktan tamamen profesyonel olarak spiritüel alana geçiş yaptım. Bir yıldır da bu alanda kendimi geliştiriyorum ve şifa çalışmalarına devam ediyorum.
Harikasınız. Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki verdiğiniz hizmetler nelerdir? Bunlardan da bahseder misiniz biraz bize?
Şimdi ben numeroloji uzmanıyım. Numerolojik olarak insanların genel isimleriyle ve doğum tarihleriyle beraber insanların genel yaşam analizlerini yapıyorum. Onların kim olduklarını, hayat kalitelerini, geçmişten ne getirip geleceğe ne götüreceklerini bu konuda analizler yapıp insanları bilgilendiriyorum. Bunun dışında regresyon gibi şifa çalışmaları yapıp insanların hastalıklarının altındaki travmatik duygusal sebeplere bakarak onların o hastalıkların çözümlenmesini ve şifalanmalarını, çözüm bulmalarını sağlıyoruz. Tabii ki bizim yaptıklarımız doktor yerine geçmez, doktor tedavisinin. Ben şöyle diyorum ona, biz biraz daha böyle vitamin takviyesi gibiyiz. Gıda takviyesi, vitamin takviyesi gibi bir çalışma yapıyoruz onlara. Böylelikle de onların şifalanmalarını, bu hayatı daha kaliteli bir şekilde yürütmelerini sağlıyoruz.
Harikasınız gerçekten. Peki Türkan Zühel Hanım, insanlar neden sizi tercih etmeli?
Neden tercih etmeli? Çünkü ben bu olaya gerçekten gönül vererek çalışıyorum ve para kazanmak değil benim niyetim. Zaten sitemin de ismi, web sitemin ismi Türkanca Dokunuşlar. Ben onlara dokunmak, ruhlarına, yaşamlarına dokunmak istiyorum. Bu işi para için değil, gerçekten hayatlarına bir kalite katmak, onları bu hayata daha güzel bakmalarını sağlamak için şifa çalışmaları yapıyorum.
Ne kadar güzel bir bakış açınız var aslında. <laughs> Peki sizce sizi diğer meslektaşlarınızdan ayıran en önemli özellikleriniz nelerdir?
Dediğim gibi bu işe çok gönülden bağlı olmam. Kendimi hangi alana nasıl geliştirdim? Yani bak, eğitimler aldım. Evet, belki 2-3 eğitimle bu işi bitirip çok güzel yürüyorum. Bir regresyon, onu beraber regresyon destekleyici, EFT, sembol dili gibi insanları o yöne götürüp, geçmişe götürüp veya yaşadıkları travmaları bulup çözümlüyoruz. Tamam, bunu her şeyde yapabilirim ama ben daha da ne yapabilirim? Daha da onlara nasıl katkı sağlayabilirim? Hep geliştirmek ve onlara gerçekten bana gelen kişinin sadece tamam bir seans yaptım, hakkımı aldım gibi bakmıyorum. Diyorum ki ya oldu mu? Hadi bir daha yapalım. Bir daha yapalım. Bak bunu da yaparsak senin için daha güzel olur diye. Hep böyle onları gerçekten şifa alana kadar ya da rahat edene kadar böyle ilgilenmek çok hoşuma gidiyor. Onlar da herhalde o yönümü seviyor. Beni hep bu şekilde tercih ediyorlar.
<laughs> Ne kadar güzel.
Peki Türkan Hanım, bugüne kadar evet birçok sayıda başarılarınız oldu, çalışmalarınız oldu fakat geleceğe dair hedefleriniz, vizyonunuz nedir?
Şimdi benim geleceğe dair düşünürken aslında bu ana göre gidiyorum. Ben anı yaşamayı seviyorum. Yani gelecekte tabii ki en büyük isteğim ne kadar çok insana dokunabilirsem, ne kadar insanın hayatına katkıda bulunursam o kadar çok sevinirim. Çünkü benim en çok Allah'a duam her sabah kalktım, Allah'ım ne olur bana iyilik isteyen, benden yardım isteyen herkese beni ulaştır diye dua ederim. Sabahları kalktığımda ilk söylediğim şey şükürdür. Şükür bu hayata yeni bir hayat verdin. Bugüne yeniden bir başlangıçla başladım derim. Neden pek çok kişi bununla beraber söylemesin ki? Biliyorsunuz yataktan kalktığımızda direkt söylediğimiz şey, ay yine mi bugüne uyanacağız? Yine mi bu işler? Niye insanlar benim gibi şükür bugüne de güzellikle uyandım demesinler ki?
Kesinlikle.
İşte o yüzden de ben kaç kişiye dokunursam, ileride bu tabii büyük anılmak isterim. Bu konuda eserler bırakmak isterim, yayınlar yapmak isterim. Ama dedim ki benim için en çok bunlardan hepsinden önemlisi insanlar beni ismimi duyduklarında mutlu olsunlar, yüzleri gülsün, yaşamlarına ne kattığımı hatırlasınlar isterim.
Ne kadar güzel bir görüş aslında. Peki Türkan Hanım, evet şu biraz önce bahsettiniz ama bahsettiğiniz numeroloji ve regresyon nedir? Bunu bize biraz daha açarak anlatabilir misiniz?
Şimdi numeroloji sayıların ve harflerin mistik enerjileriyle ezoterik bir sistemdir. Yani isminizin getirdikleri, bu hayatta size getirdikleri, doğum tarihinizin size bu hayatta getirdikleri hepsinin bir enerji sistemi. Biliyorsunuz artık hayattaki yaşayan yaşamayan her şeyin bir enerjisi vardır. Tabii bununla beraber bizim ismimizin harfleri, bize katkıda bulunan rakamlar hepsi bizim hayatımızda bir etki uyandırıyor. Bir enerji sistemi olarak bedenimize veya hayatımıza devam etmemizi sağlıyor. İsmimizde getirdiklerimiz atalarımızdan bize getirdiklerimiz. Çünkü ismimiz ne demek? Soy ismimiz bizim atalarımız, köklerimizdir. O köklerle biz ne getirdik? Bununla biz saçımızın rengi gibi, gözümüzün rengi gibi, işte annemizden, babamızdan, atalarımızdan geldiği gibi yaşam kalitelerimiz de onlardan geliyor. Onların ahları, mutlulukları, geçmişte yaşadıkları travmalar da bize de bu enerjilerle aktarılmış oluyor. Biz bu isim ve ismimizin harfleri ve numerolojideki doğum tarihimizdeki rakamlarla bize bu yansımaların neler olduğunu görüyoruz. Yani diyoruz ki kişileri analiz yaparken sen geçmişinde bunları bunları getirdin. Kaşının saçının rengi gibi karakterler de getirdin. Çalışma enerjisi ya da çalışmama rahatlıktır veya işte doğruluk, dürüstlük, aile yargıları gibi karakterler getirdiğin gibi bir de bu hayata sana getirilen, yani doğum tarihinle beraber senin de bu hayata getirdiğin, sana verilen katkılar var diyerek o kişinin analizlerini yapıyoruz. Regresyon ise Geçmiş yaşam demektir. Geçmiş yaşamda şimdi kişiler bize geldiğinde bir sıkıntıları var. Tabii ki bu sıkıntılar geçmiş yaşamda biriktire biriktire son damla olarak hayatlarına yansıyor bu travmatik hastalıklar. Biz de onların geçmişe, gerek kendi geçmişleri, gerek de daha da atalardan gelen, anne veya babalarından veya daha da geçmişlerden gelen sıkıntılar, travmalar, o dönemde yaşadıkları şeyin kendisine aktarılmış şeylerini görerek orada çözümlemeler, değişik farklı sembol çalışmalarımız oluyor. Orada dönüşüm çalışmalarımız oluyor. Onları dönüştürerek bu hayatta tekrar şifalanmalarını, o sağlıklarına kavuşmalarını veya özellikle psikolojik sıkıntılarını çözmemize yardımcı oluyor.
Aslında yaşadıkları hayatı daha kaliteli bir hayata döndürüp o şekilde ilerlemelerini sağlıyorsunuz, değil mi?
Evet. Aynen öyle. Aynen, aynen.
Peki Türkan Zühel Hanım, sizce sizin gibi tecrübeli birinin gözünden bu mesleği kimler yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir?
Şimdi bu mesleği aslında herkes yapabilir. Bu bir gerçek. Ama bence bu mesleğe gönül verenler olmalı. Yani para kazanmak niyetiyle değil. Ruhen, kalben insanlar bu işe kendi gönüllerini vererek yapmalılar. Çünkü bir insana yardımcı olmak, bir insanı hayata kazandırmak parayla olmamalı. Çünkü bizim sektörde biliyorsunuz çok geniş bir sektör ve belli bir fiyat düzeyiyle çalışmıyor. Herkes kime ne fiyat verebilirsem gibi çalışabiliyor. Ama ben bunu böyle bakmıyorum. İnsanlar, çünkü biz insanlarla çalışıyoruz. Biz robotlarla çalışmıyoruz ki onları tamir edelim de tamam işim bitti diyelim. İnsanların orada bir çocuğun, bir insanın çocuk gibi gülümsemesi, senin yanından çıkarken veya senin yanına gelirken ki o üzgün, yıkılmış halleriyle, bir de senden yanından çıkarken, ayrılırken sana sarılması, teşekkür etmesi, gözlerinde o çocuksu, çocukluğunun mutlu olmuş çocukla gitmesi çok güzel bir duygu. Bu yüzden bunu parayla ölçüleceğini zannetmiyorum. İnsanlar yürekleriyle yapacaklarsa bu mesleği yapsınlar.
O kadar haklısınız ki gerçekten. Çünkü aslında size gelen biri özellikle regresyon çalışmasında size tamamen güvenmesi gerekiyor. Tamamen içini dökebilmesi gerekiyor.
Kesinlikle. Yani güvenmediğin bir insanın içini açabilir misin?
Mümkün değil.
Ki mesela eril enerjisi yüksek insanlar var bizde. Erkekler, hani asıl da erkekler ama bir de tabii bunlar biz kadınların da artık eril enerjileri çalışma hayatına girdiğimizden beri çok yükseldiği için hem evde hakimiz hem dışarıda olduğumuz için eril enerjinin bizimle erkekler gibi yüksek. Bunların bize geldiklerinde bir eril enerjisi yüksek kadınla bir erkek aynı gibi oluyor. Çünkü sol beyin daha çok çalışıyor. Hep bir aktif, hep bir çözüm bulma yönünde çalıştığı için sana güvenmesi, kendini bırakması çok zor oluyor. Biz o insanlar, sana güvenmeyen bir insana sen içini dökebilir misin? İçini açabilir misin?
Yalnız bile olsak, yani baş başa bile olsak benim özel sırlarım diyor. Ya da o kadar kendi farkında değil, o kadar blokaj koymuş ki çünkü bu hayatta çalışarak güçlü olmak zorunda, ayakta durma mantığıyla gelen kişiler farkında olmadan blokajlar koymuşlar.
Evet.
Çünkü açığımı yakalarlarsa beni ezerler. Zayıf noktamı bulurlarsa beni kullanırlar gibi insanlar farkında olmadan kendi kendilerine blokaj koydukları için o kadar zorlandığımız konular oluyor ki sana güvenmeleri önemli. Sonra rahatlıkla bakıyorlar birkaç çalışma, işte gayet güzel, onları biz derinden rahatlatıyoruz, sakinleştiriyoruz. Bu arada ben de Reiki enerji, Reiki Master'ım ben ve biyoenerji çalışmalarım var. İşte hem bunlarla rahatlatıyoruz. Gerekirse ufak dokunuşlarla o biyoenerji bazında onların rahatlamasını, sakinleşmesini sağlıyoruz. Sonra da zaten çözüm ufak ufak geliyor ve gayet mutlu bir şekilde ayrılıyorlar. Ben erkeklerin bile böyle mutlu şekilde ayrıldıklarını çok seviniyorum. Onda da çözmesi için farklı sistemler kullanıyorum. Hani böyle sembol dili diyorum ya.
Hı hı.
Mesela normal sizinle bir bayanla çalıştığımda bana inanarak zaten buraya şifalanmış ve ben ne olursa çözülmeye geldim diye geliyor. Bu konu hiç sıkıntım olmuyor. Onu hemen duyguna gir. Ne yaşıyorsun, ne hissediyorsun? Hadi bakalım de ben onu o duyguya, o ana, o şeye götürüp orada çözümlemeyi çok kolay. Ama bir erkek veya eril enerjisi veya blokajlı birisi geldiğinde ne söylesem bilmiyorum, görmüyorum, hissetmiyorum. Çünkü gözlerinizi kapatarak çalışıyorsunuz bizimle.
Evet.
Bir şey hissediyor musun? Hayır. İşte bir duygu var mı? Hayır. Tamam diyorum. Ben anladım. Burada seni çözemeyeceğim. Çünkü kendi de tutuyor.
Evet.
Hissetmemesi gerek, görmemesi lazım ya da vermemesi lazım diye. Sonrasında tamam diyorum. O zaman daha kolay. Peki diyorum, şu an bir ağaç olsaydı ne olurdu? İlk geleni söylüyorum. Bilmem diyor, çam geldi diyor. Peki diyorum, içindeki sorunu söylemene gerek yok bana. İçindeki sorun, sıkıntı ettiğin şey bir hayvan olsaydı ne olurdu diyorum. Tabii ki hiç gayri ihtiyari ne söylese şey, ilk aklına geleni söyle diyorum. İşte diyor ki sincap. Tamam anlaşıldı diyorum. Oradan başlıyor. Sorun zaten oradan. Yani çünkü senin bulunduğun ağaç dediğin şey seni anlatıyor. Çam ağacı senin evet eril enerjinin yüksek olduğunu, her şeye rağmen içinde kurtlar da yese senin hep hayatta yaz da olsa kış da olsa ayakta durman gerektiğini anlatıyor. İşte sincap diyor, senin sorun ne? Ha diyorum, küçük işler, küçük küçük işler senin kafanın etini yemiş. Ondan sonra peki diyoruz, bu sincap bu ağacın neresinde, ne yapıyor gibi biz böyle yavaş yavaş onu geçmişe geçmişe, yani çünkü orada düşünme şeyi vermiyoruz.
Evet.
Düşünmesi, bana duygusunu açıklamasına, sorunun açıklamasına fırsat vermiyoruz ya da gerek duymuyor. Rahat rahat çözülmeler başlıyor. Şu zaman bu zaman derken diyorum ki evet, bakıyoruz ki aa diyor, ben bunları yaşamışım.
Bunlar varmış bende diyor. Diyorum ne mutlu bize. Bunu da hallettim.
Aslında sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi toplumumuzda maalesef erkeğe yüklenen bir aslında görev olmuş durumda artık.
<laughs> Misyon var değil mi? Evet. Bir misyon olmuş.
Duygularını bastırmalı, kimseye belli etmemeli. Ama aslında insan. Bütün duygularını yaşayabilmeli bence insan.
Tabii yani hele biz geçmiş hayatta değil mi? Mesela hani benim gençliğim veya işte benim çocukluğumdan, benim neslim veya bir önceki nesiller işte erkek çocuk sevilmez, duygusal şey yapılmaz. Çünkü hayatta dışarıda çalışacak, dışarıda kazanacak. Duygusal olmaması lazım. Acılara dayanıklı olması lazım. Eve girdiğinde acıktın mı? Annenin en sevdiği söz, sana değer veriyorum, acıktın mı? Annelerimizin yaptığıydı. İşte ne bileyim üşürsün üstüne bir şey giydi. Sevmek buydu. Çünkü sevilmek yasaktı.
Evet.
Büyüklerimizin yanında çocuk sevilmezdi. Hep büyüklerle yaşıyorduk. Çekirdek aile diye bir şey yoktu. Kök bir aile vardı. Toplulukla yaşıyorduk. Ben anne babamdan biliyorum. Bizi sevmezdi, sevemezdi. Saçımızı okşayamaz. Biz yanına gittiğimiz zaman babam onu alın yanımdan der. İşte saçını okşar. Tamam hadi annenin yanına git. Şimdi kız olsun, kızlar sevilmesin. Çünkü evlenince el kız el evine gidecek. Orada anneye babaya düşkün olursa el evinde rahat edemez denirdi. Erkek dışarıda çalışıyor. Ezilme, duygusal olursa ezilir, çalışmaz, bilmem ne denirdi. Hiçbir şekilde sevgi göremedik. Bu yük ister istemez herkese düşüyor yani.
Evet.
Kadın da şimdi ne yapıyor? Artık yeni neslin kadını da çalışmaya başladıkça hem evde çalışacak hem dışarıda çalışacak. Hasta olma hakkını bile kendinde bulamıyor ki. Çocuğuna zaman ayırma fırsatı bulamıyor. Bazen annelik duygusunu bile yaşama fırsatı olmuyor. Çünkü kariyer, iş öyle zorluyor ki insanları mecburen eril enerjimizi daha çok yükseltiyor.
Maalesef. Çok haklısınız gerçekten. Verdiğiniz bilgiler bizler için çok değerliydi. Katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbet oldu. Çok akıcı oldu, güzel oldu.
Türkan Zühel Hanım, son olarak izleyicilere vermek istediğiniz bir mesajınız var mıdır?
Son olarak ne diyeyim onlara? Bence içlerini çok rahat açsınlar. Hani hayat her şeye rağmen zor ama yaşanmaya da değer ve güzel.
Çok doğru.
Sıkıntıların içinde eğer kendileri çözüm bulmaya çalışacaklarını biz buradayız. Ufak bir isim analizi de olsa çok rahat onları çözebileceğimizi, yardım edeceğimizi, tavsiye edeceğimizi ya da bu şekilde regresyon gibi şifa teknikleriyle onlara destek vereceğimizi unutmasınlar. Biz hep buradayız.
Harikasınız.
Sevgiyle kalsınlar, mutlulukla kalsınlar.
Sevgili seyirciler, Bir Başarı Hikayeleri programının da sonuna geldik. Bugün Türkan Zühel Demir bizlerleydi. İyi günler.